Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Ezgi Hanım geldiler bütün zarafetiyle. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş buldum.
Çok sağlam yarışmacılar bir araya gelmişsiniz.
Evet. Ben de biraz iddialı konuştum galiba.
İyi yaptınız, iyi yaptınız. Yerinde ve zamanında konuştunuz maşallah. Onlar böyle ü, ü diyorlardı, sonra gördük.
Evet.
Hepsi zaten 9000'in üzerini hedefliyormuş.
Evet. <laughs>
Ümit Bey maşallah birinciliğini sürdürüyor. 9300 puan artı 3 saniyeyle. Az daha geçiyordu Songül Hanım. Sonda yelkenleri suya indirdi.
Evet.
Emre Bey öyle yapmadı. Sonuna kadar devam etti ama bir şanssızlık ki sormayın. Bir iki saniyesi daha olsaydı şu anda başka bir hesap yapıyorduk açıkça söyleyeyim.
Doğru.
Siz şu noktadan itibaren İpek Hanım'ı düşünmelisiniz. İpek Hanım ne yapabilir?
Evet.
Onu hesap ederek yarışmalısınız efendim. Bu kadarcığını söylüyorum. Lafı size bırakıyorum. Biraz kendinizi anlatın istiyorum.
Ezgi Çağatay Kozanlı, 34 yaşındayım. Bursa'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Adanalıyım. Yoga eğitmeniyim. Kitabım var, yeni çıkmış. Bir sosyopsikolojik bir romanım var. Yazarım.
Ha, yoga üzerine mi diyecektim ben de?
Yok, sosyopsikolojik bir roman, evet.
Bir roman. Çok güzel. İlk kitabınız.
İlk kitabım.
Niye getirmediniz bize?
Getirdim efendim içeride, evet.
Getirdiniz mi? Ah, çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok sağ olun. Buraya da getirseydiniz de şöyle bir iki sayfasını çevirseydik bari.
Vallahi.
Bugünün kazananı olun. Hafta finalinde biz yarışmacılara kitap hediye ediyoruz. Sizin kitabınızdan hediye edelim, olur mu?
Süper olur.
Heh.
O zaman o gazla.
Hadi bakalım. O motivasyonla bu işi bitirmeniz lazım.
<laughs> Tamam.
En fazla 5 tane harf, 5'ini birden alırsanız 4 saniye.
Tamam. Tamam.
Geliyor ilk soru. İnsan anatomisinde boynun arkası.
Ense.
Ense. Çok güzel. İkincisi de en az ilki kadar kolaydır. Görelim. Kaba süpürge yapımında da kullanılan bir bitki türüdür.
Çalı.
Çalı süpürgesi denir ona zaten. Güzel, güzel, gayet hoş. Buyurun 5 harfli cevaplara tek kelime, tek kelime. Gayet kolay. Bilimsel çalışmalarda veri elde edilmesini sağlayan güzel.
Kobay.
Kobay da kabul ederim.
Denek.
Deneyi daha güzel kabul ederim. Hadi biraz daha oynayalım. Ne oynayalım? Kelimelerle oynayalım.
Tamam.
Buyurun. Gün görmemiş çiçeğe ne diyelim?
Gonca.
Gonca diyelim. Maşallah. Hiç ses etmiyorum ki ivme bozulmasın. Yenisi geliyor efendim. Sinema ve tiyatroda rol gereği giyilen kıyafetlere kostüm deniyor.
Kostüm.
Ezgi Hanım'a bakın. Peki mastarla biten son altı harfli cevabında da aynı hızı gösterebilir mi? Neden olmasın? Görelim. Alt anlamlarından biri bir yaşa girmek olan söz.
Mastarla mı dediniz?
Evet, tıpkı girmek gibi bir kelime. 15'ime girdim.
Basmak.
15'ime bastım.
Burada biraz dikkat.
Tamam.
Zor bir şey değil, yanlış anlamayın. Öyle eskilerde kalmış, unutulmuş kelimelerden de biri değil. Yanlış anlamayın. Sadece çabucak akla gelir mi? Akla başka şeyler getirir mi? İşte bunlarda bir soru işareti var. Soruyu okuyalım. Sığınmak için kullanılan genellikle dikkat doğal olan yapı. Galiba sığınak mı diyecektiniz?
Barınak diyecektim.
Demeyin.
Tamam demeyeyim.
Barınakta malum barınırız. Sığınak belki diyebilirdiniz ama bu da diyor ki doğal olan yapı diyor.
Mağara. Mağara gibi bir şey.
Hayır, çok uzağa gitmeyelim.
Dehliz değil. Tamam. Doğal.
Bakın barınak çok güzeldi. Sığınak da çok güzel. Ama ikisi de değil cevap. Ama oralarda gezin. Bir ağacın kovuğu mesela.
Barikatlanma alanı.
Bana ne oldu?
Korunak.
Korunak oldu, 700 puan. Gayet güzel oldu. 2 dakika 50 saniye var. Diyelim biz ona 3 dakika. Yarısını bitirdik. 1 dakika gibi bir sürede. Diğer yarısı bizi bekliyor. 3 dakika var elimizde.
Hadi bakalım inşallah.
Maşallah. Buyurun yeni soruya. Dahili harp.
İç savaş.
İç savaş 700 puan. Bir birleşik kelimedir. Yani iki kelimeden oluşmaktadır. Şöyle sorulmuştur. Varlıklı olmasa da elindekileri içtenlikle paylaşan cömert.
Gönlü bol.
Gönlü bol 800 puan değerinde. Maşallah. Böyle direkt anlamlı sorular, sözlük tanımlamaları, mecazi tanımlamalar, affetmiyorsunuz hiçbirini.
Elimiz.
Isırdım. Kaç defa ısırdım. Aklınız almaz. Şöyle biraz zıpır sorular. Onlarda da bir problem yaşamayız bence. Hı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gelsin. Servis mesafesini minimumda tutan lokanta türüdür.
Meyhane değil.
Olabilir. Meyhane de olabilir. Ama önemli olan kısım servis mesafesini minimumda tutuyor.
Self servis gibi bir şey. Alakart gibi bir şey.
Türkçe servis mesafesini minimumda tutuyor. Yani böyle maşayla alıyor, müşterinin bıyıklarını yalayarak.
Ocakbaşı.
Ocakbaşı 800 puan değerinde.
Adanalı olarak bunu bilmem gerekir.
<laughs> Bir Adanalı olarak değil mi efendim? Bu kadar beklememeniz gerekir.
Evet.
Ama en azından harf almadınız.
Evet.
Halen almadınız. 9800'e koşuyorsunuz. Elimde 4 tanecik soru kaldı. 2 dakikadan fazlası var.
Tamam.
Bundan sonra da karşınıza nedir bu yahu dediğiniz bir soru çıkarsa lütfen süreyi kullanın.
Tamam.
Buyurun. Hızlı ayak atışlarıyla anlamında bir söz dizisi. İki kelime.
Tıpış tıpış değil. Hızlı ayak atışları.
Sakin olalım, sakin olalım. Ayak atışı dediğimiz nedir?
Uygun adım gibi bir şey. Marş marş. Değil, o tarz.
Hayır, yanlış yoldayız.
Tamam, hızlı ayak atışlarıyla. Yürüyor muyuz ayak atışlarıyla?
Şimdi, ayak atışı nedir?
Adım, adım adım.
Adımdır. Tamam.
Adımlamak.
Mekmak yok bunda.
Tamam.
Adımı buldunuz. Ayak atışı adım demek. Hızlı ayak atışlarıyla diyor.
Koşar adım.
Koşar adım. 900 puan. 6900 oldu kasa. Şu 14'lünün içerisinde en korktuğum soruya geldi sıra. Tek kelimeden oluşuyor bu kelime. Batı kökenli bir kelime. Türkçesi de var bunun. Hiç kullanılmaz. Hiç kullanılmaz. Kafanızı karıştırmasın, biz onu sorunun içerisine koyduk. Bence siz sondaki açıklamaya tutunun Ezgi Hanım.
Tamam.
Buyurun. Türkçe kökenli karşılığı bökelik. Ulusal ve uluslararası yarışmalar için kullanılır bu batı kökenli kelime.
Ulusal veya uluslararası yarışma.
Hı hı. Yani sonrasında bir kazanan var.
Olimpiyat gibi bir şey mi?
O kazanana öz Türkçe'de böke deniyormuş. Böke. Sen kazandın, böke sensin. Al kupanı. Kupa veriyorlar mıydı bilmiyorum.
Süper Kupa gibi bir şey değil. Ulusal, daha basit bir şey, basit mi düşüneyim?
Gayet iyi bildiğiniz bir şeyi düşünün. Batı kökenli olsun o düşündüğünüz lütfen. Yani kazanana bir unvan veriliyor. Bizde eskiden ta Orta Asya'dan getirdiğimiz bir kelime olarak böke deniyormuş.
Birinci.
Sen kazandın ya da bir takım kazandı, bu takım bökedir. Bökelik de yarışmanın ismidir. Biz şimdi bökelik demiyoruz da ne diyoruz? Harf alalım mı?
Alalım alalım.
5 tane alırız istersek. Bir tane aldık.
Nereden geldi bu harf?
P harfi 4. sırada. Baştan 4. Alalım mı bir tane daha?
Evet.
Alalım bir tane daha Ezgi Hanım. Hiçbir şey. Çok güzel. Bu bir yarışma.
Durdurayım mı?
Bu bir yarışma dizisi hatta. Ulusal veya uluslararası yarışmalar için kullanılıyor.
Şampiyon.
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 Şampiyon. Durdu.
Tamam. Şampiyon.
Bir harf eksik.
Şampiyonluk olmuyor ki. Şampiyon.
Böke, böke işte şampiyon demek. Bir harf eksik. Şampiyon. Ekleyin bir harf yahu.
Şampiyone. Şampiyone.
Şampiyone.
Şampiyona.
Bence şampiyona.
Şampiyona ya. Ya çok kolaymış ya.
İnsan şaşırıyor. İnsan şaşırıyor. A yerine E'ye tutundunuz bir anda. Neyse ki çok durmadınız efendim orada.
<laughs> Benim dalga geçtiğim şey oldu.
Şimdi biraz zorlayıcı hale geldi. Çünkü süremizi kullandık.
Tamam, evet.
İyi yaptınız aslına bakarsanız. Fazla da harf almadınız. 3 tane harf alabilecek durumdasınız. 12 saniyeniz var o harfleri almak için. Takılırsanız eğer ki.
Tamam.
Ben son iki soruda harf almayacağınızı düşünüyorum. Bir derin nefes alalım.
Almayayım o zaman. Tamam.
Burundan verdik.
Aynı ritmi yakalayalım. Derdi İpek Hanım çeksin. Olur mu?
<laughs> Tamam.
Buyurun. İki kelimeden oluşur, şöyle sorulur. Anlatılması zaman alacak ayrıntısı bol konuları geçiştirmek amacıyla söylenen söz dizisi. 6 saniye, 5 saniye. Harf istediniz mi?
İstedim.
İstediler.
Anlatması zaman alacak. Ayrıntısı bol konuları geç.
Geçiştirmek amacıyla. Anlatmak istemiyorum. Bu da boyuna soruyor. Ben de diyorum ki yahu arkadaş bırak bu.
Üzerine düşmüyor. Uzatma. Uzatmamak.
Hayır, hayır, hayır. Diyorum ki bunu anlatmayayım şimdi çünkü
Uzun sürer. Uzun lafın kısası. Uzun laf. Ayrıntısı bol konu.
bu uzun
Uzun mevzu.
Ezgi Hanım uzun mevzu gibi ama sığmaz oraya, 6 harfli olmalı.
Uzun mevzu.
Mevzu 5 harfli. Uzun.
Mesele.
Hayır, mesele de değil. Mesele de değil.
Uzun ne ya?
Hani benim hayatım roman ama bu uzun hikaye.
Aa, ya çok kolaymış.
Yahu mevzular, meseleler, basiret bağlanması efendim bunun ismi.
Ya nasıl böyle bir şey olabildi?
Başınıza geldi ne yazık ki.
Bir de hikaye yani, roman diyoruz, hikaye değil mi?
Ama yani vallahi hiç tahmin edemeyeceğimiz şekilde bize bir teselli alkış alalım lütfen.
Yani nasıl bilmez uzun hikaye. Evet.
Evet. Son soru da ne kolaydı. Buyurun. Üzerinde küçük delik ve kesici çıkıntıları bulunan bir aletle bir şeyi parçalara ayırmak ki o aletin adından. Üzerinde küçük delik ve kesici çıkıntılar var.
Parçalamak.
Ondan böyle bir şeyi parçalıyoruz.
Rendelemek.
Rendelemek. Evet.
<laughs>
Aslına bakarsanız aynı kaderi paylaştınız. Emre Bey, Songül Hanım ve siz efendim. Siz biraz daha hızlı koştunuz rakiplerinizden ama hep böyle son sorularda, son 4 soru içerisinde takılıp da bir hevesi kursağında kalma durumu yaşandı.
Evet. Evet.
Sizin aranıza mı katılacak İpek Hanım yoksa Ümit Bey mi size doğru ittirecek? Onu birazdan göreceğiz.
Hadi bakalım.
Her şeyden önce hak ettiğiniz alkışı bir daha almak isterim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii.